De dostunuz.
Evet. Mutluluklar diliyorum. Ondan sonra mutluluklar diliyorum.
Yıldız ablacığım, hemen şunları da sormak isterim. Rober Hatemo ile birlikte yeni bir şarkı çıktı.
Evet, çok güzel oldu.
Harika da gidiyor.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz uzun yıllar sonra tekrardan Rober Hatemo ile birlikte olmak?
Eski bir şarkıydı o.
Hı hı.
Okumak istedi. Ondan sonra benden de bir parça söylememi rica etti. Ben de söyledim. Çok güzel oldu. Çok mutluyuz gelen tepkilerden. Bir de Çılgın Sedat ile yaptım bir düet.
Hı hı.
O da çıktı. Genel olarak iyi şarkı hazırlıyorum.
Yeni yıldan sonra.
Yılbaşında yok. Yılbaşına yetiştirmeye çalışıyorum.
Hı hı.
O kadar.
Peki efendim, sahne performanslarınızı da sormak isteriz. Çok güzel bir sahne performansınız oluyor. Özellikle de ayakkabılarınızı çıkartmalarınız çok konuşuluyor. Sahnede ayakkabıyla rahat edemiyor musunuz?
Ya ayaklarım sıkılıyor biliyor musun?
Hı hı.
Sahnede uzun boylu olmak için yüksek ayakkabı giyiyorum. Onlar da bir tanesi 3 kilo.
Evet.
Öbürü de 3 kilo. Hareket ettikçe 3, 13, 23 bir süre sonra ayaklarımın altı böyle nasıl oluyor biliyor musun? Yanıyor.
Hı hı.
Dayanamıyorum yani, ondan çıkarıyorum. Hafif ayakkabı bulsam hafif ve yüksek bulamıyorum. Ağır yapıyorlar. Her şeyi ağır yapıyorlar şimdi. Ceketler ağır, pantolonlar ağır. Hep bir ağır yani.
Sıkıntılı mısınız efendim bu sahne kıyafetleri konusunda?
Ben çok sıkıntılıyım hayatım. Zaten yaşım itibariyle de öyle.
Hı hı.
Aslında sıkıntılı değilim de ağır yani. Sıkıntılı olmayan da sıkılır diyorum. Başka?
Efendim, Yıldız Tilbe güzelliği denilen bir şey var. Sosyal medyada özellikle kesinlikle çok da güzelsiniz efendim.
Var mı? Vardır ya.
Neler söyleyeceksiniz sosyal medya yayınlarınız için?
Ha, yayınlarım için. Seviyorum insanlarla bir arada olmayı. Çok sıkıldığımda giriyorum.
Hı hı.
Kafam dağılıyor. En başta bana iyi geliyor yaptığım şeyler. Onlar da mutlu oluyor. O zaman daha iyi oluyorum.
Hı hı. Efendim çok da göremiyoruz. Göremediğimiz için de sormak da isteriz. İbrahim Tatlıses'le de barıştınız. Bodrum'da barıştınız bu yaz. Bu barış nasıl oldu?
Yemek yedin mi?
Evet. Neler söyleyeceksiniz bu barış için de?
Barış. Ziyaretine gittim.
Evet.
Ondan sonra konuştuk. Aslında pek bir şey de yoktu bana göre.
Hı hı.
Ona göre de yok. Her şey yolunda yani.
Hı hı.
Bir sorunumuz yok Allah'a bin şükür.
Olmasın da zaten diyelim efendim.
Olmasın. Kimseyle sorunum olmasın. Kimsenin kimseyle sorunu olmasa ne şahane olur ama.
Son sorumuz efendim, artık 2024'ü geride bırakıyoruz. 2020